Psikolojiye göre öfkelendiğinde ya da sadece duygularını ifade ederken ağlayan insanlar çoğu zaman aşırı tepki veriyormuş gibi yanlış anlaşılır. Ama bu bir zayıflık değil. Bu duygusal zekanın bir işaretidir. Kendinle bağlantıda kalabilme yetisi, özellikle de savunmasız olmak güvenli hissettirmediğinde bile. Bu, kendini savunmaya çalışırken gözyaşlarını tutamamak ve ardından abartıyorsun denmesi gibidir. Odadaki tek gerçek tepkiyi veren kişi olmak ve sonra bundan utanmaktır. Defalarca çok hassassın denildikçe bunun bir kusur olduğuna inanmaya başlamaktır. Geceleri söylediklerini, nasıl söylediğini tekrar tekrar düşünmek ve sırf bedenin kelimelerden önce gerçeği gösterdi diye insanların artık seni yanlış anlayacağından endişe etmektir. Çünkü duygusal zeka hissettiklerini bastırmak değil, onları tanıyıp taşıyabilmektir. Ve bazen gözyaşı,